Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç, yirmi sekiz Ağustos Pazar akşamı Sarıyer'de bir otelde gerçekleşen tören ile dünyaevine girdi. Nikahta Özdemir'in nikah şahidi sahibi Faruk Turgut olurken, Koç'un şahidi ise Acun Ilıcalı oldu. Ünlü oyuncunun kayınvalidesi Kıymet Koç, sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarla gelinine, "Ailemize hoş geldin," dedi. Rüya gibi bir düğün. Birbirinize bakışınız her şeyi anlatıyor. Düğüne katılan misafirlere teşekkür eden Kıymet Koç, gözleriniz, birbirinize bakışınız her şeyi anlatıyor. Evlatlarım yuvanız şen, bereketi olsun. Güzel günleriniz evlat sevgisiyle taçlansın. Allah iyilerle karşılaştırsın. Kem gözlerden, art niyetli insanlardan, suizanda bulunanlardan muhafaza eylesin. Güzel günümüze renk katan değerli misafirlerimize teşekkür ederiz, ifadelerini kullandı. Yılın düğününde perde arkasında yaşananlar, maşallah, Oğuzhan Koç'un annesi, düğünde oğlu ve geliniyle çekilen bir fotoğrafını da Instagram hesabından yayınladı ve, sağlık, huzur, mutluluk dileklerim evlatlarıma. Maşallah, mesajını yazdı.